Merhaba değerli yatırımcılar. Ben Osmanlı Yatırım'dan Ceren Uygun. Bu kaydımızda sizlere OPL fonunu tanıtacağım. Sizi farklı piyasalar arasında koşturup durmaktan, hangi yatırım enstrümanlarına ne kadar ve ne zaman yatırım yapmalıyım dertlerinden kurtaracak yatırım fonları Osmanlı Portföyü Değişken Fon ailesi fonlarından biri olabilir. Birikimleriniz için reel getiri talep eden yatırımcılardansanız, finansal piyasalarda değerlendirdiğiniz yatırımlarınızda varlık seçimi ve varlık dağılımına özen göstermeniz gereklidir. Bir yatırımcı olarak varlık dağılımınızı çeşitlendirerek belirli zamanlarda varlık ve dağılımınızı değiştirmeniz size orta ve uzun vadede sürekli kazandıracaktır. Değişken fonlarımızın amacı da tam olarak bu. Osmanlı Portföy İkinci Değişken Fon OPL, Rasyonet Emeklilik Fon Endeksindeki hisse, TL faiz ve döviz varlık dağılımını baz alıp endeksin benzeri bir dağılım yaparak varlık sınıfında daha iyi seçim yapma avantajını da kullanıp tüm emeklilik fon endeksinden daha iyi getiri sağlamayı hedeflemektedir. Emeklilik fonlarının kuruluşundan itibaren ortalama getirisinin enflasyondan daha yüksek olduğu, negatif getirili ay oranının düşük olduğu ve emeklilik yatırımcılarının iyi bir karma varlık dağılımına sahip oldukları gözlenmektedir. Fon yöneticisi varlık seçimi ve düşük giderlerle bahsettiğimiz bu fon endeksinden daha iyi getiri sağlamayı hedeflemektedir. Fonun temel amacı TL faiz, döviz faiz ve hisseden oluşan karma bir varlık dağılımı ile aylık bazda düzenli pozitif getiri ile enflasyon ve mevduatın üzerinde yüksek getiri sağlamaktır. Enflasyon ve TL mevduatın üzeri getiri hedefleyen ve bu nedenle varlık seçimine dikkat eden yatırımcılardansanız, diğer değişken fonlara göre 2 gibi görece düşük risk düzeyi ve dolayısıyla düşük volatiliteye sahip bu fon tam sizlik. Siz de YatırımDirekt sayfasından bu fon ve diğer tüm yatırım fonlarına ilişkin bilgilere ulaşabilir, fon anketi sekmesinden kısa testimizi yanıtlayarak yatırım tercihlerinize uygun olan ideal fon sepetimizin hangisi olduğunu öğrenebilirsiniz.